Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 593 milletvekili kadrosunun 475'i %80.10'u erkek, 118'i %19.90'ı kadındır. Cumhuriyetimizin kurucu partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne baktığımızda 127 milletvekili kadrosunun 103'ü %80.10'u erkek, 24'ü %18.90'ı kadın kadrodan oluşmaktadır. Mecliste tüm partiler geneli kadın vekil sayısı ne yazık ki %20 bile değil. 28. yasama döneminde 31 ilimizde kadın milletvekili yok. Bu durumdaki eşitsizliği toplum düzenindeki ataerkil sistemin siyasete yansıması olarak değerlendirebiliriz. Biz bu zinciri kırabilir miyiz? Tabii ki kırabiliriz. Peki nereden, nasıl başlayacağız? Tabii ki Cumhuriyet'in Partisi'nden, evimiz İstanbul'dan başlayacağız. Şimdi artık kadın kolları yönetiminde değişim vaktidir. İstanbul geneli meclise gönderdiğimiz 3 kadın vekilimiz bulunmakta. Önümüzdeki ilk genel seçimde en az 10 kadın vekil göndereceğiz meclise. Bir düşünün, 10 değil 20 vekil göndersek İstanbul'dan tabii ki mümkün. Biz gerçek anlamda verimli bir çalışma planıyla İstanbul geneli üye sayımızı ve oy oranımızı artırarak önümüzdeki dönemde 3 olan vekil sayımızı 20'ye de çıkarabiliriz, 25'e de çıkarabiliriz. Bir düşünsenize, meclis çiçek açacak. Haydi İstanbul'un güzel kadınları. Önce 13 Temmuz Cumartesi günü İstanbul Kongresi'nde çiçek açalım. Sonra hep birlikte meclise yürüyelim. Hepinizi kadın devrimine davet ediyorum. Artık ayağa kalkmak, artık sesimizi yükseltmek vaktidir.